Moana, Çılgın Bir Adalının Yaşamı. Polinezya'nın Motuini adasında sakinler doğa tanrıçası Te Fiti'ye tapıyorlar. Uzun zaman önce kalbi ve gücünün kaynağı olarak bir pounamu taşı kullanarak okyanusa hayat getiren yaşayan bir ada. Bir gün rüzgar ve denizin şekil değiştiren yarı tanrısı ve yol bulma ustası Maui, insanlığa yaratma gücü vermek için Te Fiti'nin kalbini çalıyor. Bu Te Fiti'nin parçalanmasına neden oldu ve Maui volkanik bir iblis olan Teka tarafından saldırıya uğradı. Maui hem kalbini hem de sihirli balık kancasını denizin derinliklerinde kaybetti. Bin yıl sonra okyanus, Motui'nin şefi Tui'nin kızı Moana'yı kalbi Te Fiti'ye geri vermesi için seçer. Moana, ebeveynleri Tui ve Sina onu adanın şefi olmaya hazırlamak için okyanustan uzak tutmaya çalışırlar. on altı yıl sonra hastalık adayı vurur, bitki örtüsünü öldürür ve balık avını azaltır. Moana, evcil domuzu Pua ile adanın resiflerinin ötesine giderek daha fazla balık bulmaya ve neler olduğunu keşfetmeye yönelir. Ancak Tui buna izin vermez. Moana resifleri fethetmeye çalışır. Ancak gelgitler tarafından alt edilir ve gemi kazası geçirir. O öğleden sonra Moana'nın büyükannesi Tala ona gemilerin olduğu gizli bir mağarayı gösterir ve Motuini halkının Maui Te Fiti'nin kalbini çalana kadar yolcu olduğunu açıklar. Okyanus artık onsuz güvenli değildir. Tala Tika'nın karanlığının adayı yok ettiğini, ancak Moana Maui'yi bulup Te Fiti'nin kalbini geri getirmesini sağlarsa iyileşebileceğini açıklar. Okyanus tarafından kendisine verilen kalbi Tala Moana'ya verir. Tala daha sonra ciddi şekilde hastalanır ve Moana'ya Maui'yi bulmasını söyler. Moana mağaradan bir camako ile yelken açar ve yanında aptal evcil horozu Hey vardır. Hey Camaku'ya gizlice girmiştir. Bir tayfuna yakalanırlar ve bir adaya düşerler. Orada Maui ile karşılaşırlar. Maui başarılarıyla övünür. Maui'den kalbi geri vermesini ister. Ancak Maui reddeder ve teknesiyle ayrılmadan önce onu bir mağaraya hapseder. Kaçar ve Maui ile yüzleşir. Maui isteksizce Camaku'ya binmesine izin verir. Kalbi arayan Hindistan cevizi korsanları Kakamora tarafından saldırıya uğrarlar. Ancak Moana ve Maui onları alt eder. Moana, Maui'nin kalbi çalıp dünyayı lanetlediği için artık bir kahraman olmadığını fark eder ve kalbi geri vererek kendini kurtarması için onu ikna eder. Ancak Maui önce canavarlar diyarı Lalotai'de Tamato adlı dev bir Hindistan cevizi yengecinden balık kancasını geri almalıdır. Moana, Tamato'nun dikkatini dağıtırken Maui kancasını geri alır. Ancak şekil değiştirme yeteneğini kontrol edemediğini fark eder. Tomato tarafından alt edilir. Ancak Moana'nın hızlı düşünmesi kancayla kaçmalarını sağlar. Maui ilk dövmesini insan, anne babasının onu bebekken terk ettiğinde ve ona acıyan tanrıların ona güçlerini bahşettiğinde yaptığını söyler. Moana'nın güvencesinden sonra Maui ona yol bulma sanatını öğretir. Güçlerinin kontrolünü yeniden kazanır ve ikisi yakınlaşır. Tefiti'nin adasına varırlar. Ancak Teka tarafından saldırıya uğrarlar. Moana geri dönmeyi reddeder. Bu da Maui'nin kancasının ciddi şekilde hasar görmesine neden olur. Kancasını tekrar kaybetmek istemeyen Maui, umudunu kaybeden ve gözyaşları içinde okyanustan kalbi geri getirecek başka birini bulmasını isteyen Moana'yı terk eder. Okyanus bunu kabul eder ve kalbi alır. Ancak Tala'nın ruhu belirir ve Moana'yı gerçek çağrısını bulması için ilham verir. Moana kalbi geri alır ve Teka ile yüzleşmek için geri döner. Maui fikrini değiştirmiş bir şekilde geri döner ve Teka ile savaşarak Moana'ya Tefiti'ye ulaşmak için zaman kazandırır ve bu süreçte kancasını yok eder. Tefiti'yi bulamayınca Moana, Teka'nın aslında Tefiti olduğunu ancak kalbi olmadan bozulduğunu anlar. Okyanus Moana için bir yol açar ve kalbi Tefiti'ye geri götürmesini sağlar. Tefiti, okyanusu ve adaları yıkımdan iyileştirir. Maui Tefiti'den özür diler, Fiti de kancasını ve Moana'nın teknesini tamir eder ve derin bir uykuya dalarak bir adaya dönüşür. Moana, Maui ve Tefiti'ye veda eder. Eve döner ve ailesiyle yeniden bir araya gelir. Önceki tüm şeflerin yerleştirdiği taş yığınının üzerine bir deniz kabuğu yerleştirdikten sonra Moana, Maui eşliğinde yolculuklarına devam eden halkına liderlik ederek şef ve yol gösterici rolünü üstlenir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.